Sales in the
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün çok beklediğiniz bir oyunla The Division'ın incelemesiyle karşınızdayım. Oyun daha bu sabah çıktı, hemen taze taze bir inceleme videosu çekmek istedim. Şu an oyun öncesi sinematiğini izliyoruz. Hayat günümüz yaşantısı ve sonra birden gripin bilinmeyen bir türü çıkıyor ve çok hızlı insanlar arasında yayılıyor. Ölüm oranı çok yüksek. Tüm Amerika'da etkin bir şekilde, ondan sonra zaten kaos başlıyor, kargaşa başlıyor.
Guard units converging on a hospital. Not enough vaccine to go around.
Bu panik yapmaya gerektiren bir durum değil dedi Amerikan başkanı ama hiç öyle değil. Bakın Central Park bir mezarlığa dönmüş. Hapishanelerden insanlar kaçmış. Tam bir kaos ortamı.
The people of New York are begging.
Diyor ki New York halkı yalvarıyor diyor. Yani yağmalamalar da başlamış. Polis yok, asker yok. Hepsi zor durumda. Tam bir kaos ortamı. Asker de orada dedi ki biz bunun için eğitim almadık, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ve şimdi The Division grubunun nasıl olduğunu, nasıl bir grup olduğunu gösteriyoruz.
When we were activated, we knew the situation was bad. Worse than anyone knew.
Diyor ki durumun çok kötü olduğunu biliyorduk.
We're an elite, highly skilled group of embedded agents.
Çok yüksek yeteneklere sahip bir grubuz biz.
They only call us when everything else has failed.
Ailelerimiz var ama kurallarımız yok.
We have no rules. We have no limits. Our job is to protect what remains.
Limitimiz yok. Geriye kalan ne varsa artık onları kurtaracağız diyor.
We are your coworkers.
Biz sizin çalışanlarınız, komşularınızız.
We are your neighbors. We might even be your friends.
Arkadaşınız bile olabiliriz.
But when we get the call,
Ama çağrıyı aldığımız zaman her şeyi geride bırakıp
We leave everything behind.
we are
geliriz diyor.
The Division.
We are the Division diyor. The Division anladığımız üzere çok özel bir herhalde askeri ajan grubu olabilir. Güzel bir başlangıcı yapmışlar. Şimdi buradan da karakterimizi şekillendireceğiz. Arkadaşlar ben karakterimi gördüğünüz gibi kendi tarzıma göre, kendi isteğime göre şimdi bu tarz yaptım. Gerçekten havalı bir reggae sanatçısı gibi oldu. Bir müzisyen gibi oldu. Bu ortam bakalım ona biraz sert gelecek mi bilmiyorum. Şimdi oyun öncelikle online tabanlı. Her zaman online olmanız ve Ubisoft'un Uplay uygulaması her zaman kayıtlı olmanız lazım. Oyun öyle bir başladı ki çok gaza geldim. İnşallah hani başlangıcındaki gibi bir oyundur. Hani biz de seve seve uzun zamanlar oynarız bu oyunu. Check with it GT at the safe house. Şimdi öncelikle atmosferi inceleyecek olabilirsek hani o kargaşa kaos ortamının iyi yansıtıldığı söyleyebilirim.
Grafikler de fena değil. Koskoca Amerika ne hale gelmiş be. İşte bu hayatta ne oldum değil ne olacağım demek lazım. Aa, orada insanlar mı var? Düşman mısınız?
He didn't deserve that. No one does.
Ağlıyor. Hiçbirimiz bunu hak etmedik diyor.
I don't care.
Vatandaşlara yardım et diyor. Yani şöyle bir şey diyebilirim. Hani görev dışında da sanırım karşımıza vatandaşlar çıkacak. Hani bizden istekleri olacak. Onlara sakın silah doğrultma.
Agent, I've confirmed that your fellow agent Faye Lau has arrived here.
Çok kolay korkabilirler. Onların ne isteği varsa yardım et diyor.
Check in with her when you get inside.
Don't be an asshole. I saw them, okay? I know you have them.
Gıybet yapmayın, Allah görür.
Just a few.
Kimse görmezse Allah görür. El sol mesol diyorlar.
Hey, what you need?
Hayırdır birader? O safe area. O. Bütün division'lar burada. Merhaba merhaba. Sanıyorum bunlar da benim gibi oyuncular. Online bir oyun olduğunu söylemiştim. Ha, böyle hareketler yapabiliyoruz.
Hey, don't walk away.
Jumping jack. <laughs> Selam dostum. O kadar eğlendim ki hiç ne yazdığına bakma. Şimdi kontrat imzalayacakmışım.
We're losing this whole neighborhood. Rioters are moving through, in force, headed this way.
Ajanla.
Put your people there. I see someone else got the call. I'm Agent Faye Lau, Division.
Birisi daha geldi çağrıya.
Activated the same time as you, part of the second wave of us going in. I don't know what happened to the first wave, but unfortunately, there's still lots left for us to do. We don't have much intel, and we don't have the luxury of failure.
Bu ikinci dalga çağrıymış. İlk çağrıya gelenlere ne oldu hiç bilmiyorum dedi.
Not with Manhattan under lockdown and Brooklyn on the brink. People like me, and you, we're what's left to hold the line.
Durum bildiğimizden daha karışık sanırım.
With any luck, we'll have more to go on once we rendezvous with the commander. More about the situation, about who's turning the streets into a war zone, anything that's going to help us do what we're supposed to do. Now, if you'll excuse me, Lieutenant.
Officer Hazen and his team are handling situation reports. If you're looking for a hot spot, that's who you want to talk to.
Şehrin sokaklarını savaş alanına çevirenleri bulmamız lazım dediler.
Complete your activation at the terminal to enable Directive 51 operational status and equipment.
Sanırım bir örgüt de var bu işin arkasında.
Açın şu bilgisayarın önünü arkadaşlar ya. Ha.
Identity confirmed. SHD equipment activated.
Şimdi abilities kısmından bir tane yetenek aktive edeceğim. Medical Technique, Sticky Bomb, yapışkan bombalar, balistik kalkan. Herhalde üçünden birini seçmem lazım. Pulse. Pulse seçeceğim. Pulse arkadaşlar tam emin değilim ama sanıyorum ki düşmanların kalp ritmini duyup hani nerede olduklarını görüyoruz. L1'e mi R1'e mi? L1'e koyacağım. Aa, kilitliymiş. R1'e koyuyorum. Peki tamam. Skills. Burada yetenekler kısmı var. Perks. Perks ne demek bilmiyorum. Neyse bir deneyeyim bakayım. Burada kullanamıyormuşum.
Restricted area. Leave the safe house to use shade equipment.
Got a piece here that's calling you're missing out.
Thank God you're here, Agent. I've never seen Brooklyn like this. We're barely hanging on. I'll be your point of contact for any emergency ops. We've had plenty of action and it's not letting up. Jesus. I'm not gonna have any hair left when this thing is done.
Hey, you gotta see this.
Şimdi Brooklyn çok kötü durumdaymış. Oradaki ajan hiç bu kadar kötü olduğunu görmemiştim. Şimdi buradaki durumu biraz daha düzeltmek için sanırım
Agent, rioters took the weekly food supply from the Brooklyn Heights distribution center.
yiyecek temin eden kişiyi bulmam lazım.
They try and sell it back to all the starving people.
Çünkü ondan yiyecek gelmiyormuş sanırım.
Plain and simple profiteering on the backs of people who are suffering. Get that food back.
Bize yemeğimizi getir diyor. O olayda bir sıkıntı olmuş. Herhalde şimdi bakıyoruz nerede bu arkadaş. Wow. Bakın özelliğimi de deniyorum.
Hey, you got any money?
İşte kırmızıları görüyoruz.
Huh? What kind of watch is that?
Goddamn rioters everywhere. Glad you're not shooting at us.
İpuçları için ara diyor. Bakalım ne çıkacak üstünden. Para falan çıksa var ya.
Missing supply crate located.
Fight tactically if we can beat them.
All of the GTF Tracking Beacon. Bakalım inventörümde yeni item varmış. Ne gelmiş abi?
Böyle armorlarımız da var. Kamyon üstünden tırmanacağım. Şu ilk birkaç dakikada oyuna beğendiğimi söyleyebilirim. Şurada bir insan var. Bakın onun yanında özelliğimi kullandım. Bakın ona şey yapmadım. Direkt kötüleri buluyor. No response dedi.
Approaching marked location.
Secure the area.
I'm telling you.
Vurmam. Lanet teröristler.
Area secured. Hostiles neutralized.
Adamlar da hacı yatmaz gibiymiş. Kaç kurşun yediler ya. Vay karaktersizler, ne yaptınız lan burada? Bunların hepsi yemek mi? Şimdi bizim ajanımız için burayı işaretledik.
Warning. Hostile forces approaching.
Oo, yenileri geldi.
Oh, hell, they got him! There's only one!
Onu da aldım. Daha var gelecek. Vay vay vay.
Good evening, Mr. and Mrs. New York City, from East to Hudson and Bronx to Queens and all the garbage
Abi adamlar yemekleri çalmışlar. Şuraya bakar mısınız? Neyse ki geldim.
Confirmed. Pick up marked JTF notified.
Bu açlığa bir son vereceğim.
Great work, Agent. We'll get that food back to the people who need it.
O yeni bir armor kazandım bu görevi yaptığım için. Para da verdiler, Allah razı olsun. Ama şu kadar yemeği bulup getirmeme karşılığında yani az bir şey verdiler. Bundan sonra yalnız çalışmayı düşünüyorum. Gidip konuşacağım. Böyle böyle olmaz diyeceğim yani. Buradan toplayabileceğim bir şeyler var mı acaba? Ha, bir kutu varmış.
Each other, dividing us. That's the beauty of this super classified bullshit.
Galiba yeni bir şey buldum. Hepsini loot all diyorum abi.
We all start suspecting each other while the East Village burns.
Hepsini aldım.
Yeah, The Division seems pretty damn good at that, America.
Satarım, bir şey yaparım. Mermimiz biter, lazım olur.
Fuck yeah.
Fuck yeah. Hell yeah. Burada da kutumsu bir şey gözüküyor ama. İlk görevden alnımızın akıyla çıktık. Şimdi yeni bir görev seçeyim bari. Side mission diyor. Bunlar yan görevler. Find and rescue civil. Hakikaten bir görev seçtim. Görev seçtiğim gibi de bilgi geliyor. Bilgiye göre galiba orada bir saldırı ya da patlama gibi bir şey olabilecek. Oradaki hasarı azalt ve hani vatandaşları kurtar dendi bana.
Couldn't take it anymore, okay? I had to get out of that place.
Şimdi oraya gidiyorum. Hani bu kadar kötü bir durumda elektrik hala olması da ilginç bir şey. Burada bir information var ama girebiliyor muyum? Restock diyor. Yani buralardan mermilerinizi dolduruyorsunuz. Ama oyunu ben açıkçası beğendim. Şöyle bir Last of Us havası var. Last of Us'ın zombisiz versiyonu denilebilir. Access to tunnels diyor. Tünele girelim şimdi bakalım. Gene ne hinlik peşinde karaktersizler. Çok da ışık var ya, gözükmüyor. Yani biri çıksa götümüzü kesebilir yani.
Warning. Hostile presence detected.
Hayda. Security area oldu. Nereden gelecekler acaba?
Oh yeah, this is the good stuff.
Ha, orada şerefsizler. Şimdi özel skillimi kullanacağım, bakalım kaç tane var. 2, 3.
You're dead, shitbag! This ought to be easy. No more time, man! Dead! Kill that bastard dead!
Geliyor abi. Öl lan, öl lan.
Area secured. Hostiles neutralized.
Adamlar 10 mermide ölüyor ya.
Hello? Everything okay out there?
Okey, okey.
Can you please let me out?
Orada bizim bir adamımız var. Hostages'larımız. Evet. Aç kapıyı, korkma.
Nice work shutting that down, Agent.
Çıkın kardeşlerim.
Finally. Oh, thank you so much.
I think you just restored my faith.
That was terrifying.
Tamam tamam, çıkmayın, ben temizledim.
No, I need to get the hell out of here.
Korkun. Korkmayın, ne korkun ya. Korkundan ben. <laughs> Vay, level atladım. 2 bölüm, 2 görev yaptım, level atladım. Arkadaşlar bu inceleme videosu, o yüzden kısa tutuyorum ama bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu oyunla ilgili yeni isterseniz yorum atmayı unutmayın. Ben de ona göre çekeceğim ve cidden söylemem gerekiyor. Ben bu oyunu oynayacağım. Her türlü çok güzel bir oyun şu an. Yani ilk aşamada çok beğendim. Neyse, daha fazla lafı uzatmıyorum. Çok teşekkürler.